Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlama etkinlikleri kapsamında Atatürk'ü Anlamak adlı gösteri Bandırmalı vatandaşlarla buluştu. Bandırma Belediyesi tarafından Barış Manço Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk'ü Anlamak isimli etkinlik gerçekleştirildi. Gösteride konuşmacı olarak Doktor Onur Uzer yer alırken gösterinin koreografisini ise Tülay Sünnetçi üstlendi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk'ü anlamak için Atatürk'ün fikirlerini ve ilkelerini benimsemek gerektiğini belirten Doktor Onur Uzer, Atatürk'ü anlamak için milli mücadele ruhunu, tam bağımsız bir ülke mücadelesini anlamak ve geri kalmışlığa karşılık akıl ve bilim ekseninde çağdaş uygarlık düşüncesini bilmek gerekiyor. Yurtta ve dünyada barış felsefesini benimserken Türk kadınına verdiği önemi içselleştirmek, çevreye, hayvana değer vermek, insancı bir yaşamı benimsemek gerekiyor. Kültür, eğitim, sanat, bilim ve aydınlık düşüncede birleşmek gerekiyor, dedi.
U F O'nun e, şeyin e, füzenin yazılımını yapıyor sevgili Bandırmalılar. Ve baktığınız zaman ciddi bir Türk bilim insanı e, bu yazılımı üretiyor. Belki de dünyaya tekrar geri dönmesini sağlayan zincirde yine Atatürk'ün öngörüsü ve ondan el uzatan bir babanın e, çalışmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi şu anda günümüzde modern çağda dijital ölümsüzlük diye bir şey çıktı. Seslerin havada asılı kalması. Bunun üzerine şu an dünya çalışıyor. Bakın çok ilginçtir. bin dokuz yüz altmış altı yılında ses kayıtlarında Pitagoras'ın, Julius Caesar'ın söylevlerinden kendi seslerinin e, havada asılı kaldığını ve bunun üzerine parçalar toplamaya başlıyorlar. Geçmişe ait toplama ses cihazları üretmeye çalışıyorlar. Bakın yıl bin dokuz yüz altmış altı. Peki bizim liderimiz ne demiş bundan otuz yıl öncesinde? Tabiatta bilirsiniz ki hiçbir şey yok olmaz. Bütün oluşlar o andaki gibi tabiat içindedir. Ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin dersinde bakın ilginçtir. Tarih belgelerindeki keşiflerin seslerin sonsuzluğuna dayanan çalışmalara dayanacaktır. otuz yıl öncesinden yine bir öngörü. Ve her tarih çağı söylediği sözler toplanabilecek ve böylece biz onları kendi seslerinden ve sözlerinden tekrar tekrar dinleyeceğiz. otuz yıl sonrası çalışma yapıyorlar. Günümüzde de dijital ölümsüzlük çalışmaları yapılıyor şu anda. Aslına bakarsanız günümüzde de ışık tutan bir öngörüyle karşımıza yine Mustafa Kemal Atatürk çıkıyor. Bakın bilime, sanata, kültüre çok önem veriyor ve kendi önerisiyle mutlaka olması gerekir derslerde diyor. Ali Yara profesöre Kozmografya kitabını yazdırıyor bin dokuz yüz yirmi dokuzda. Burada gezegenler, mevsimler nasıl oluşmuş, kara delik nedir, Aristo'dan Kopernik'e bütün o astrolojik kronoloji içerisinde barındırıyor ve Samanyolu'dan kesitler var içerisinde, çok değerli bir eser. bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar tutabiliyoruz derslerimizde, okullarımızda. Sonrası maalesef yok. Ve yine Kozmografya kitabının içindeki bu ay fotoğrafını Amerikalı elli altı senedeki Willing Paris